Gel senin için ses yapalım.
Den ya yine espri yapma.
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar. Biz de gece gece kardeşimle video çekiyoruz, yatıyoruz.
Evet. Evet ama ben odasında.
Evet, hadi gel oyun oynayalım ama Roblox oynamayalım. Çünkü Roblox'ta biraz utanıyorum artık. Gel.
Niyeymiş?
Söyle merkeze, tamam mı?
Tamam, kulağımı söylüyor durup.
Yok yok. Çünkü hani kıyafeti değişmiyor. Neyse arkadaşlar.
Ne?
Dur, kıyafeti değişmiyor. Neyse. PKS oynayalım mı? Kaç gün?
Tamam.
Bir ay oldu oynamamıza.
Evet ya. Biz niye ses koyacağız ki?
Artık galiba bunun
Zengin galiba. Zengin, zengin.
onun bu kızın kıyafetini almaya çalışacağız.
Bizim paramız yok ki oğlum.
Bunun Tom'u çıktı. Bu Tom değil mi? Hem Angel hem bu Tom.
Evet, parayı nasıl alıyoruz?
Bu Tom, bu Tom'muş yani. Tom. Bu Tom, bunun Tom'undan çıktı.
Tom ne demek?
Bu Angela, bu da Angela'nın sevgilisi Tom.
Bunlar kim o zaman?
Bunlar da arkadaşları olabilir.
Adı ne adı?
Bunlar adını bilmiyorum ki.
Aa, dur, biz <gasps> Angel'i gördüm orada. Onun Angela'ymışsı.
Evet, onun Angela'sından çıktı. Deren başka karakter
Acaba
mağazaya gidelim, mağazaya.
evet, Angela kıyafeti bulalım.
Mağazaya.
Ama Angela kıyafeti alalım mı?
Evet, alalım, mağazaya gidelim.
Hadi nerede bakalım?
45 TL. Çok ucuzmuş. Neyse.
Hepsini mi alamıyoruz?
Yani ucuz da ama 40 TL'miz var. Biz 50 yani biz
Ha, bak, ay dur. Bak burada bir sürü hayvanlar var. Onu alalım mı?
şunlar kaç TL? Aa, çok paraymış. Keşke alabilirsek.
Evet.
Dur şunu almayı deneyeyim. Olmuyor. Dur bir de dur.
Çok mu paramız var galiba?
Olmuyor.
Ya da bizim...
Çok değil. Şunu almayı deneyelim.
Hayır ya.
Biz niye çok para vermiyoruz?
Deren boş ver şimdilik bunu. Ay ya artık yeni kutu çıkmıyor. Buradan.
Aa, bak burada şatı var.
Neyse bari şey mağazada
Allah burada Angela var mı? Angela'yı görelim mi?
dur bir çarkı çevirelim.
Lütfen Angela çıksın Angela.
Hayır onu o başka.
Artık o hayvanı alabiliriz.
Tekrar yapalım.
Angela alacağız sonra da.
Evet.
Lütfen para çıksın, lütfen para çıksın.
Evet.
Novakid'in İngilizce öğrenmeyi bu kadar kolay ve eğlenceli hale getirmesini gerçekten çok
O hayvanı alacağız.
Evet, para çıksın.
seviyorum.
Bir de Angela alacağız.
Harika derslerin yanı sıra çocukların istediği zaman herhangi bir ücret ödemeden ulaşabilecekleri
Angela alalım mı sonra da?
Angela'nın kıyafetini görmedim de alalım.
video masal seçenekleri de bulunuyor. Bu video masallar ekstra İngilizce.
Merhaba, ben Selin. Yaklaşık 2 yıldır Nebula'da çalışıyorum. Tasarımcıyım. Bugün Nebula'nın yeni oluşumu olan Club için Canva üzerinden 3 farklı alternatif logo çalışması hazırladık. Sizlere onları göstereceğim. Canva'da logo tasarlamak istiyorsanız, isterseniz hazır şablonları kullanabilirsiniz. Veya
Lütfen para çıksın. Hayvan alalım mı?
Başka çark çevirmesi
Alacağım, alacağım, alacağım. Lütfen alayım.
alabiliyorsak
Bütün hayvanları alalım mı?
alamayız. Dur. Bütün hayvanları abartma Deren. Şunu alsak bir. Ay.
Ay.
Dur şuna bir tıklayalım. Bekle, şuna tıklayınca ne oluyor?
Şunu sıklasak.
Neyse hadi gidelim biz buradan. Başka mağazaya girelim.
Angela alacağım mı?
Angela'nın kıyafeti nerede?
Ya Angela alacağım. Bana ne, bana ne. Erkeğinden mi alalım mı yoksa kızından mı alalım?
Bunun güzel bu ucuz.
Ay Angela alalım.
Ama alınmıyor. Dur, yakışıyor mu bize? Çok yakıştı.
Evet.
Angela da bu da Tom. Tom da çok tatlıymış değil mi?
Evet ama biz erkek almayalım. Biz kız olmamız lazım.
Evet. Neyse biz de bunu alalım, şu kıyafeti.
Neyse biz de neseydi.
Yazlık olsun.
Al saçını değiştirmeyeceğiz tamam.
Bu yakışıyor mu ya?
Saçını yakıştı yakıştı.
Yaz kıyafeti.
Tamam al.
Aldık.
Ne?
Hediye verdi bize.
İsmail ne verdi?
Para verdi.
Oley, zengin olduk.
Hadi orada dur bekle.
Niye prenses yok?
Evet, dur bekle. Az şey 6. seviyeye atladık. Neyse.
Ne hadi prensesi? Niye prensesini giydiremiyoruz?
Dur Deren, kıyafetçiye gidelim. Orada kıyafet. Evet, çok yakıştı değil mi?
Evet, ben bunu çok...
Şey.
Oğlum ben bunu çok beğendim ya. <gasps> Bak pençelerin üstü.
Evet. Ama kart da almamız gerek.
Ama bu erkek gibi.
Ay, yok.
Ne salalım hadi.
Dur ya. Keşke kafasına toka taksak.
Ya ne oldu, tövbe estağfurullah.
Sonra ben tutayım, tamam mı bu videoda?
Hayır, ben tutacağım.
Tamam. Bu video bitince ben tutacağım, tamam mı?
<laughs> Tamam, ben yapmıyorum.
Ama sen tamam. Saçın dur tokasını değiştireyim.
Bir de şunu değiştirelim.
Dur ya, başka bir başka bir toka vardı. Deren kolum ağrıyor. Bana versene, vereceğim.
Ya.
Dur tacını değiştirip vereceğim.
Ya.
Tamam. Başka şey var mı?
Çok.
Yakışmaz işte. Ay ya, bu yazlar çok yakışır değil mi?
Tamam, anladım.
Tamam, satın alalım.
Hayvanlarım mı? Lütfen şimdi hayvanımız olmadı. Ne alalım? Dur, bunu mu alalım?
Hangisi, kaplan mı alsak?
Yoksa çiçek mi?
Çünkü biz daha yeni başladık değil mi?
Evet, çiçeğimi sorarsın.
Civciv değil, papağan kuşu.
Ama hep çiçek.
Ay, sultan papağan.
Ara ara da çiçek olsun alalım. Çünkü çiçekle ben lütfen.
Hayır, civcivler böyle olmaz ki.
Nerede çiçek olsun istediğim olacak. Dur hayvanı bakayım.
Hı, hı.
Hassas değil mi? Atlıyorum. Patla!
Deren tableti böyle çevirsin bana.
Hoppa!
Dur şöyle. Deren kalkalım.
Ben o şeye bakacağım. O şeye gideceğim. Ya gidemiyorum.
Dur ben götüreyim.
Ay köpek balığı var. Lütfen gidelim hadi.
Ah gidek gidek.
Köpek balığı var lütfen. Gidelim. Hangisi nerede? Hadi ver.
Ah bu içine girelim, ne var? Yardım edelim mi onlara?
Edelim hemen Türkçe.
Dur bekle.
Ya.
Bekle hemen var mı?
Hemen.
Dur bunlarla bakacağım.
Ama o kısalalım mı? Ben onunla arkadaş olacağım.
Tamam.
Ona ne diyorsa arkadaş olalım mı de.
Tamam. Dur.
Aa, onun hayranı da var.
Ekledim onu. Kabul etti.
Onun hayranı var.
Hı.
Bizim hayranımız nerede?
Havuzda yüzüyor, kayboldu. Ama yeniden peşimize gelecek.
Ya ben artık.
Kabul etti.
Niye havuza girdi bu kız şimdi?
Ben de bilmiyorum.
Yine artık ver.
Bunları, dur bunlara ne yapacağız?
Ya artık işte.
Deren ben hayvana dönüştüm.
Tövbe estağfurullah. Bu kadın sihirli sihirli, ondan kaç kaç.
Kaçalım. Nasıl eski halimize döneceğiz? Baksana.
Allah Allah, niye bizi böyle döndürdü? O sihirli bu kız.
Aa, altta bir şey buldum.
Allah Allah, bu kız sihirli mi?
Aa, köpek balığını sonunda gördük.
Allah Allah.
Hı.
Bizi bu kız galiba sihirli.
Evet.
Galiba biz de sihirlendi. Niye sihirlendi?
Evet.
Sihirleniyor mu?
Aa, bir tane böyle bir resim var. Bu ne?
Ya ben video durduracağım.
Dur, niye? Niye?
İşte.
Dur bekle. Arkadaşlar az daha video çekelim sonra da kapatalım. Aa, bir tane daha kutu var. Zengin olacağız. Para çıkacak, zengin olacağız değil mi?
Evet yine köpek balığı geldi. Ya artık ver.
Dur, dur. Deren şunu yakalayalım da öyle. Yes! Zengin olacağız. Durun. Zengin oldum.
Ya artık ver.
Tamam. Dur bekle. Arkadaşlar bay bay.